Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Otobüs Simulator Ultimate'dayız bu videoda. Yine stok videolardayız. Ben her videoda bunu belirtiyorum. Çünkü oyuna güncelleme geldiyse vesaire bir şey olduysa ben güncellemeden önce çektim arkadaşlar bunu. Biliyorsunuz O üç yüz üçümüz vardı bundan önce. Artık yeni bir araç almam gerektiğini düşünerek ikinci elden bir araç aldım. Temsa Diamond Class aldım arkadaşlar. Bakın dört otobüs diyor. Artık bir Diamond Class'ımız var. Bunu seçeceğim. Şöyle özelleştirmeye de gireyim. Ben aracı özelleştirdim zaten. Şöyle boya falan onları yaptım. Hani her şeyi hallettim. Şimdi başka bir şey yapmayacağım tabii. Aracı değiştirmek istemiyorum. Ama şöyle göstereyim. Bu araç gayet güzel, konforlu bir araç. Bakalım diğer özelliklerini de şey yaparken göreceğiz. Tekrar tekrar aynı şeyi yapmamak için online'a gireceğim. Artık online'da bir görev bulup oradan bir başlarız. Evet arkadaşlar, Denizli Kastamonu seferi buldum bir tane ve şimdi girdim sunucuya, bakalım kimler var kimler yok.
Rota oluşturuldu.
Aracımız Temsa Opalin, pardon Opalin değil. Temsa neydi ya? Diamond Class. Yani fotoğraf aldım ama yolda da alırız artık. Şöyle gidelim bakalım. Çıkış. Çıkış böyle herhalde. Bir dakika, yanlış yerden çıkıyoruz ya. Arka lastikler dönüyor mu? Dönmüyor. Dönemedik. Hadi kaptan, hadi kaptan. Otobüste klima yok mu? <laughs> Çok mazot yakıyor diyelim. <laughs> Klima var var ablacığım. Seni üzer miyim ya? Al. Al sana klima. Klimamızı açtık. Tuvalet var mı? Ana. Tuvalet var. Vay, en ucuz tuvaletli otobüs bu olmalı arkadaşlar. Size benden bir tüyo. Anam, nasıl döneceğiz buradan? Evet. Eren var. Eren kardeşim. Selamlar. Umarım oyunu atmadan gidebiliriz. Şu sol altta zaten bizim navigasyonumuz var. Şu navigasyonu kapatayım. Hatta her şeyi mi kapatsak ya? Gece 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 güzel gidiyoruz böyle. Vay. Sinyal veremiyoruz tabii böyle olunca. Kamerayı falan hiçbir şey değiştiremiyoruz. Yani işte onlar birazcık şeffaf olup yine de kalsalar güzel olacak. Basamıyoruz böyle o tuşlara. Böyle her şeyi açmamız gerekiyor o zaman. Bu araç da iyi gitmiyormuş ya. Niye böyle?
Kamerayı nasıl yapmamız lazım acaba? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Sağdan çıkın.
Ha, tamam. Sağdan çıkın dedi evladım. Nereye gidiyorsun? Allah seni ne yapmasın. <laughs> Dan diye girdi duvara. <laughs> Oo, Man Lions Coach mu bu? Lions dedim yalnız. Lions Coach. Vay. Kapışak mı? bir, iki, üç, dört, beş. Pardon. Pardon Emice. Fotoğraf çekmeye çalışıyordum. Yolumuz çok uzun. O kadar gidebilir miyiz bilmiyorum. Büyük ihtimalle zaten o zamana kadar atar oyun. Şöyle sessiz bir şekilde radyomuzu da açalım. Sonra radyo istiyoruz demesinler. Allah, kullanamıyorum. Bakayım sağa geçecek mi? Vay, B M W yol veriyor valla. Allah! Eren kardeşim de yanımda. <laughs> Beraber gidiyoruz. Şöyle bunun bir fotoğrafını alayım bari. Çarpma evladım, çarpma. Polis yol vermiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Polisten yol al- alamıyoruz. Otobüs çekil. Evet. Otobüsten kurtulduk. Eren'i biraz sıkıştırdık galiba. Kaçtı. Maalesef. <laughs> Eren'i kaçırdık. Araç yüz beş yapıyor. Işıkları niye kapattık ya? Yağmur falan yok. Güzel, temiz, açık bir havada gidiyoruz ama o kadar gidebileceğimizi sanmıyorum maalesef. Oyun çünkü bir düzeltmediler o olayı. Sürekli atıyor. Bilmiyorum, sadece bende mi oluyor? Yani yorumlarda belirtebilirseniz arkadaşlar. Bu arada ben video harici kendime oynadım e, işte para kazanmak için. Onda şuradan müziğimi açıyorum. O kadar keyifli oluyor ki gerçekten. Müzikle kullanmak çok güzel. Size de tavsiye ederim. İstediğiniz tür kanal var. İşte onlardan bir tanesini seçip Dinleye dinleye gidebiliyorsunuz. Hem yolcuların da hoşuna gidiyor. Çünkü onlar da müzik istiyorlar. Şöyle bir sinyalimizi verip geçelim. Bu en baştaki, aha, radar. <laughs> Oha, radarı ne güzel yapmışlar. Ulan radara girdik mi acaba? Polis kontrol noktası diyor. Çevirmeye yakalandık. Durdum durdum. Niye para kesti ya? Oğlum niye para kesti lan? Ceza mı yedik? Bu özellik yeni mi geldi bilmiyorum. Ben ilk defa gördüm bu arada. Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Daha önce var mıydı bu? Ben ilk defa görüyorum. Yani polis şeyine ilk defa giriyorum. Bir de ceza yedik üstüne galiba. Yüzü geçmiştik ondan herhalde. Şu an etrafımızda kimse kalmadı ya. Niye öyle oldu? Lan üstüme sürme. Senin B M W'n varsa bizim de Temsa'mız var. Diamond Class mıydı neydi? Araç normalde dediğim gibi kırk altı bin falandı galiba. Ben otuz yedi bin yedi yüzü aldım sanırım. İkinci el muhakkak kontrol edin. Bayağı indirimli alabiliyorsunuz. Oo. Niye bunların şeyi bu kadar düşmüş ya, mutluluğu? Allah seni. Yolun ortasında durdu ya. Hemen şöyle bir yapıştıralım.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemle rica olunur.
Yolcuları memnun edemiyoruz şu anda.
Afiyet olsun.
Aa, inşallah karşıdan araç gelmez. Çok feci basıyorum çünkü. Aha, polis geliyor. altmış sekizde kaldı ya. Oo, yol da feci. Bu şeyden hemen çıkmıyor bu arada bakın. Hız, hız sabitleyiciden frene bassam da hemen çıkmıyor. Biraz yavaşlatıyor. Hala hız sabitleyici sabit gördüğünüz gibi. Eleman burada kalmış. Geçemiyoruz da. Ulan beni niye durdurdun ya? Bu arada bir tanecik daha şeyimiz kaldı. Oo, karşıdaki de bana selektör yapıyor. Ne derler ona? Servis, servis değil. Ah, eleman gitti. Bir tanecik. İkram, ikram. Kelime gelmedi aklıma.
Bugün yolcular çok şey yapmadılar ya, konuşmadılar. Cevap verecek bir durum olmadı. Klimayı da açmışız. Ben o kadar çarptım mı ya? Bunların şeyi niye... Aa! Oo var ya ne biçim durdu. Aslanım Temsa. <laughs> Hakikaten Diamond Class bir duruş yaptı yani. Arka kapı neredeyse hiç belli olmuyor. Süspansiyonlar falan dehşet. Yani şöyle dışarıdan kullanayım diyorum ama çok zor arkadaşlar dışarıdan kullanması. Beceremiyorum yani. Direksiyonu ne kadar çevirdiğinizi görmüyorsunuz. Aracın nereye gittiğini görmüyorsunuz falan, böyle hani sürekli kamerayı oynatmak lazım. O da bayağı zor. yüzde altmış bir diyor benzinimize. Herkes mutlu. yüzde altmış sekiz çok düşük ama. Bayağı hızlı gidiyoruz. İnşallah önümüze falan biri atlamaz. Sıkıntı oluyor sonra. Kaç kilometre diyor? üç yüz küsür. Bayağı bir yolumuz var daha. Son anda bir şey yapıştırırız diye düşünüyorum. İkram. Ulan ne biçim duruyorsunuz ya? Pat diye duruyor herif. Bizim bu da yüz altıyı geçemiyor. Ben sana söyleyeyim. Ah, bir de vites değiştirdik, daha da düştü. Şu an navigasyon sapıttı. Niye sanki online'da, online'da değilmişim gibi ya? Kimse yok. Son bir eleman vardı, o da attı kendini. Kenara çekip. Şu an tünele girdiğimiz için navigasyon çekmiyor <laughs> bence. Artmaya başladı kilometre. Biz nereden geçsek sağdan. yüz altı. Yani yavaş gidiyor bu otobüs ya. Hoş çok para vermedik. Şu en sondaki otobüsleri çok merak ediyorum. Ben şimdi bunları hep çalışanlara vere vere arttıracağım paramı. Bir sonraki videoda olmadı yine yeni bir otobüs alarak başlarım. Bunun konforu iki idi bu arada. Diğerleri birdi. Zaten üç kademe konfor var. Üçüncü kademede artık en yüksek işte Man Lines Coach'lar, Volvo'lar falan filan.
Veya Setra'nın üst modelleri. Tabii ki hiçbirinde şey yok. Onu söylememe gerek var mı bilmiyorum ama lisans yok. Mesela şu Third Generation. Yani aynı birebir yapılmış gibi otobüsler ama şey yok. Sadece isim olarak farklı. Marka olarak farklı. İsmini de kullanıyor. Lions Coach da diyor mesela ama Man yerine Nam yazmışlar. <laughs> Şimdi tünelden çıktık, bakalım navigasyon düzelecek mi? Navigasyon ne zaman? Aha, düzeldi vallahi. Hakikaten tünelde çekmedi ya. İnsanlar mutlular mı şu an? Bence değiller. altmış dört değil miydi biraz önce? Yükseldi sanki. altmış sekiz oldu sanki. Böyle her güne bir video yetiştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Yapamazsam arada böyle videosuz birkaç gün olabilir. Kusura bakmayın şimdiden. Yapabildiğim kadar koyacağım videoları. Sizden de beğenip hala değilseniz de kanala abone olmanızı istiyorum lütfen. Bu tarz içerikleri beğeniyorsanız özellikle abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videolara hiç yorum gelmiyor. Hani bir kelime bile olsa yorum veya bir şey bile olsa, emoji bile olsa yorum yaparsanız sevinirim. Vallahi kimse yok etrafımızda. Online'da değilmişiz gibi hakikaten. Anlamadım niye. Aa, dön dön dön. Dön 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 dön. Direksiyon hareketi böyle bir yavaş başlıyor. Yavaş bir şey yapıyor. Ondan sonra hızlanıyor gibi oluyor. Aa, geçecek yer yok. Emniyet şeridi. Vay. Bu yolda gördüğümüz otobüsleri normalde satın alıp biz de kullanabiliyoruz galiba. Çünkü aynaları şeyde var diye gördüm. Galeride. Az kaldı. Umarım oyun atmadan bitireceğiz. Son ana bir tane de şey yapıştırmak istiyorum, ikram. Veya şimdiden ikramı kullansak mı acaba? Geçen Truck Simulator Ultimate'da sonuna kadar geldim, teslim ettim yükü derken reklam çıktı ve o reklamda oyun yine attı arkadaşlar. Yani sadece bu iki oyunda oluyor bu arada. Mobil ve işte emülatör kullanarak oynadığım bu iki oyunda oluyor. Aynı zamanda mesela Truckers of Europe üç oynuyorum. Onda hiç böyle bir atma atma olayı yok. Hiç yaşamadım yani. Siz de sadece bu oyunda mı yaşıyorsunuz veya diğer oyunlarda da mı yaşıyorsunuz? Hani bana belirtirseniz. Neden böyle bir şey oluyor anlamıyorum. Emülatörden desem o zaman diğer oyunda da atması lazım. Yani her oyunda atması lazım. Şehir merkezi diye tabela var. Hiçbir yere çarpmamam lazım artık. Dedim ve çarptım. Çok güzel.
Ben şu ikramı vereyim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Yolcular anca yüzde yetmiş memnun.
Koltuklarınızı iyi duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Keşke bir şey daha alsaymışım ya, ikram.
Afiyet olsun.
Bu yüzde yetmişin bize bir faydası veya zararı var mı? Ben hiçbir şeyini görmedim açıkçası. Faydasını, zararını. Bir de mesela şey gelse güzel olacak. Yani aracı mesela şimdi teslim ediyoruz. Sonra aldığımızda full depo veriyor. Full depo almasak daha güzel olacak bence. Çünkü ben hiç bu şekilde yakıt doldurmuyorum. Zaten yetiyor yakıtım. yüzde otuz üç hala yakıt var mesela. Yapma. Bu sefer olacak diye ümitlenmiştim gerçekten ama maalesef oyun yine attı ve tekrar girmeyeceğim tabii ki de. Bu otobüs fena değilmiş. İçinde tuvalet olması gayet iyi bu arada. Hem konfor anlamında hem de işte yolcular sorup durmuyorlar. En düşük fiyatlı ve oto-, şeyi tuvaleti olan otobüsü anladığım kadarıyla bu. Siz de şey yaparsanız arkadaşlar alabilirsiniz. Para biriktirirseniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.